Gördün mü? Gördüm. Bak parfüm de sıktık sana. Oldu mu? Güzel.
Başka ne yaptın anneciğim? Parfüm sıktın başka.
Kolye, toka taktım, bilezik taktım, yüz
Ellerini üfle, ellerini üfle.
oje sürdüm, bilezik taktım, yüzük, yüzük taktım. Ay, dur, dur, dur. Elini o yapma, üfleyeceğim. Bitti mi? Yok bitmedi. Ya, dur bakayım bitti mi? Burası biraz az kaldı be. Az, be, az kaldı. Ama öbürünü bırakmıyorsun yapayım. Öbürünü de bırak yapayım. Öbürünü de ver. Tamam. Dur. Anne buna da oje yakayım mı? Şaka.
Beril. Beril. Babaya gösterelim mi?
Gösterme.
Neden? Neden?
Emsine burası bak. Bak az kaldı. Bak yapışmıyor. Anne.
Göster bakayım Beril bileziğini, ojelerini göster bana.
Bak.
Ay çok güzel olmuş.
Anne bak ne, Bey'e ne yapıyorum bak. Alkış, alkış, alkış. Ay sanki bebek.